Cumhuriyet tarihinde yaşanan o felaketin ardından ciddi anlamda etkilenen ilçelerden biri de Türkoğlu ilçesi oldu.
Aksu Haber ekibi olarak Türkoğlu ilçesindeyiz. Ağır yara alan ilçemizdeyiz ve ilçede de malum enkaz arama kurtarma çalışmaları tamamlandıktan sonra enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Belediyemize bağlı ekipler ve diğer ekipler tarafından şu anda da bir mahalledeyiz efendim. Burada da yıkılan bir binanın enkaz kaldırma çalışmalarını aktarıyoruz sizlere. Tabii önce enkazlar kaldırılacak, bir de acil yıkılması gereken binalarla ilgili çalışmalar bu arada devam ediyor. Yoğun bir şekilde devam ediyor. Daha sonrasında ağır hasarlı binaların yıkımına geçilecek. Aşama aşama gerçekleştirilecek. Her şey burası belirtmiş olduğumuz gibi Türkoğlu ilçesi. Burada da yoğun bir şekilde enkaz kaldırma çalışmaları devam etmekte.
Yaşanan deprem sonrasında yıkılan evlerin enkazları iş makinalarıyla kaldırılırken ağır hasar alan evlerin yıkım çalışmaları ise ekiplerce devam ediyor.